Merhabalar, ben uzman diyetisyen Gülşah Çelik Özacar. 7 senedir burada Yalçın Plaza'da danışanlarıma hizmet veriyorum. Sağlıklı beslenme konusunda her şekilde sorularınıza cevap vererek burada gelen danışanlarıma zayıflama cihazlarımla birlikte ilerliyoruz. Ramazan ayı aslında benim için detoks ayı. Çünkü özellikle takılan bazı kilolarımızda öncesinde devam eden danışanlarımda çok güzel sonuçlar alıyoruz genel olarak. Tabii belli bir beslenme düzeni olması gerekiyor. Çünkü vücudu aç bırakarak hani yetersiz beslendiğimizde giden kilolarda da olumlu sonuçlar olmuyor aslında. Daha çok su ve kas kaybı olabiliyor yanlış diyetlerle. Özellikle benim için sahur yapmamız çok önemli ve sahurda yeteri kadar protein tüketimi de olması gerekiyor. Daha çok danışanlarıma kahvaltılık şeklinde yumurtanın, peynirin kalitesi çok iyi olduğu için protein açısından daha çok kahvaltılık, posalı gıdalar ekleyerek bir beslenme programı hazırlıyoruz. Mutlaka yumurta tüketimi, herhangi bir alerji ya da ekstra bir sağlık problemimiz yoksa, onun dışında karbonhidrat ve posa desteği açısından bir meyve ya da kompostayla yine zenginleştirebiliriz ve mutlaka hani beyaz undan değil ama tam tahıllı olacak şekilde bir ekmek tüketimi de ekliyorum diyetimize. Ve tabii su konusu çok hassas Ramazan'da. Genel olarak su kayıpları gelen danışanlarım dikkat etmezse yoğun yaşanıyor çünkü. Minimum 3-4 bardak sahurda su tüketimi eklemeyi de öneriyorum. Yine iftarda yoğun protein alımı da önemli bizim için. Su tüketimi ve hurmayla başlayabiliriz iftarımıza. Çorbayla destekleyerek hem sıvı hem kan şekeri dengesini sağlamamız da güzel oluyor. Ve özellikle çorbadan sonra ben ana yemeğe geçmeden önce de bir bekleme süresi öneriyorum. Kan şekerimizi çok hızlı yükseltip bir anda öğüne yüklenmememiz için. Protein tüketimi daha güzel oluyor ama yoğurtla da desteklememiz iftarı sağlıklı olacağı için Ramazan'da yoğurtlarımızı da iftarda unutmamamızı öneriyorum. Daha çok problem olan konulardan birisi de tatlı tüketimi oluyor tabii. Özellikle ilk haftalarda hassas konu oluyor bizim için. Şöyle tatlı yerine kuru meyvelerle, hani hemen iftarın üzerine değil ama 1-2 saat sonra porsiyonları tabii danışanlarıma veriyorum. O şekilde bir meyve tüketimi de eklemeyi öneriyorum. Yeterli olmazsa yine süt ya da yoğurtla destekleyebiliriz. Sahurda kahvaltılık, yani proteini tüketmemiz açısından kahvaltılık öneriyorum. Ramazan'da kilo alan danışanlarım da oluyor çünkü hareket konusu da biraz tabii halsizlikten dolayı sıkıntı yaşayabiliyoruz ama İlk haftalarda çok harekete yüklenemesek bile oruca alışma süresinden sonra mutlaka yürüyüşlerimizde havalar güzelken hani iftardan sonra ya da iftardan hemen önce hani kendimizi ne zaman iyi hissedersek gün aşırı yürüyüşler de eklersek kilo alımında çok problem yaşamayız Ramazan için. Önemli. Şimdi genel olarak üzerinden geçtik beslenmenin Ramazan açısından ama her diyet kişiye özgüdür. Ölçümler çok önemli. Geldiğimiz zaman hani yağ, kas ve ödem durumumuzu görmemiz çok önemli. O yüzden ben yine de bu genel tavsiyeler haricinde her diyetin kişiye uygun hazırlanması taraftarıyım. Onu da burada ölçümlerle sağlıyorum.